99'a başladım. UNESCO sanatçısıyım, keçe ustasıyım. Sonra Hacettepe Üniversitesi'nde, Ankara Üniversitesi'nde falan dersler verdim.
Ankara'nın Cebeci semtindeyiz.
Abi çekimler bittiyse sanat sokağına da bekliyoruz.
Tamam.
Nerede? Emekli misin? Ne yapıyorsun? Ne iş yapıyorsun?
Ben emekliyim.
Nereden?
Manisa'da.
Hangi ne iş yaptın?
Özel yerlerde çalıştım.
Meslek ne?
Meslek benim metal.
Metal.
Kaynakçı yani.
Ha.
Ama farklı mesleklerde de çalıştık. Emekli olduk.
Şimdi avare.
Bir fiş arazilerimiz var. Onlarla uğraşıyoruz. Vakit buldukça gezmeye çalışıyoruz.
Ne?
Sizler?
Nerede arası? Ankara mı?
Yok. Manisa'da.
Ha, neyse güzel. Zeytin meytin bir sürü var.
Zaten bizde zeytin incir var.
Vallahi. Burası <coughs> ben hazineden emekliyim.
İsminiz ne?
Yaşar Çınar.
Yayınlayabilir miyim?
Lütfen gel.
Tamam.
Gel şey hem de konuşuruz. Orada da anlatırım. Emekli, hazineden emekliyim ben. Hazine emekli olmadan önce herkes hani şey yapar ya, <laughs> sen laf edeceğim sana ama bizde memuriyette şeydi. Emekli olan erkekse birer fotoğraf makinesi verirlerdi.
He.
Kadınsa birer palet yağlı boya verirlerdi.
Emekliliğini onlarla geçirsin.
Heh, evet.
Boş kalmasın. Bir hobilerle uğraşsın yani.
Saldım çayıra sonra.
<laughs>
<laughs> Ben de emekli olmadan önce farklı bir şey yapayım dedim. Ne yapayım, ne edeyim, hani cam, vitray yapayım, elimi ayağımı kestim. Resim yapayım, her yerim boya oldu. Seramik desen çamur her taraf bokmuştur. Yap yap aynı şey. Keçeyi buldum, keçe. Şimdi 99'a başladım. UNESCO sanatçısıyım, keçe ustasıyım. Ondan sonra şimdi atölyeme bakarsınız. Çok şey, hani keçeden her şey yapılabiliyor. Ondan sonra Hacettepe Üniversitesi'nde, Ankara Üniversitesi'nde falan dersler verdim.
Öğretim görevlisiniz.
Hem de öyle hazinede görevin yanı sıra onları da yaptım. Şimdi işte atölyem var, Ulucan'ın burada. <clears throat> Siz dönüyor muydunuz, ne yapıyordunuz?
Evet, dönecektim.
Bu tarafı bilmiyorsunuz.
Yok, bilmiyorum.
Ha, sanat sokağı burası.
Ben bir gün öncesinde internette gezerken bu Ulucanlar cezaevinde ilgili müze yapıldığını gördüm orada.
Heh. Ha.
Zaten boşuz. Ha dedim geleyim şöyle bir gezeyim buraları.
Evet, iyi olur. Burası farklı. Dünya, ben diplomat olarak çok gezdim dünyayı. Şey var hani Alcatraz, Malcatraz var hapishaneler.
Hmm.
Müze haline getirmiş ama bunun gibi yan tarafı sanat sokağı olan yok. Şimdi göreceksiniz.
Bir bize mahsus.
Bir tek dünyada bir. Göreceksiniz şey. Burada 40 civarı sanatçı var. Çoğunluğu el sanatı yapan. Ondan sonra herkesin atölyesi var. İşte herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor. Şimdi bakarsınız şeyi hem de gezersiniz.
Bu çok tuhaf bir dünya ki. Şurada isimleri yazan arkadaşlar burada içeride yattı.
Farklı. <laughs> Evet, onun için yaptım.
Şimdi duvarlara şiirleri yazılıyor, makaleleri yazılıyor.
Onun için farklı dünyada insanları bir de biri solcu, biri sağcı yani hiç olacak gibi değil.
Yani
Ondan sonra ama kader aynı yani şeyde birleştirmişler.
içeride gezerken kendi kendime şunu düşünüyorum.
Hapishanede.
Ne için yargılandılar?
Vatan sevgisi. Kısacası o.
Şimdi vatanını seven insan oraya girer mi?
İşte hayır. Vatan sevgisi benim dediğim doğru diyorum.
Zihniyet
Seninki yanlış. Sen de diyorsun ki seninki yanlış, benimki doğru.
işte o ikilem.
Ama amaç aynı. Vatan seviyoruz. Vatanı kalkındırmaya, vatanı zenginleştirmeye çalışıyoruz ama yolumuz farklı. Bir günden güne kafamıza koymamışız ki şey, ulan biz ne yapıyoruz, niye kavga ediyoruz dememişiz. Hırgürde kafa göz birbirimize girmişiz. İşte hapishaneye geçmişiz.
<laughs> Yani
Nereden mezunsunuz?
ben lise mezunuyum.
Ha, güzel. Güzel.
Daha doğrusu Endüstri Meslek Lisesi mezunuyum.
Ha, o da çok güzel. Şeyde hani Avrupa'da falan becerikli iş bilir insanları, gençleri hemen şeye alıyorlar. Hochschule'ye, yüksek okula. Ondan sonra orada meslek öğretiyorlar. Eğer hani çok isterse üniversiteye geçiyor ama genellikle yüksek okul ya da meslek lisesi şey yapıyor. Burası böyle bakın. Nasıl gördüğünüzü bilmem. Şimdi atölyede biraz dinlenelim.
Yok.
Sonra Faruk Usta günaydın.
Hocam günaydın.
Günaydın Faruk Usta.
Ben misafiriyim.
Geleceğiz sana, geleceğiz, dur.
Evet. Burası benim atölyem. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
İşte bu tür şeyleri biliyorsunuz. Bu tür şeyleri fonksiyonel hale getiriyoruz. Şey, yaratıcı bir hale getiriyoruz.
Çalışma yerimiz burası.
Evet. Buyurun şöyle oturun. Diğer el sanatları Osmanlı'nın fethettiği topraklardaki ustaların ülkeye getirilmesi ve onlardan öğrenme. Hattı, tezhipti, minyatürdü falan filan. Ama halı ve keçe bizatihi Türkler tarafından dünyaya tanıtılmış.
Çok eski tarihlere dayanan bir şey.
Ha?
Çok eski zamanlara dayanan bir olay yani mesleki de.
Kayda giriyor değil mi? Şimdi dolayısıyla çok şey, hani önemli. Bu açıdan yani Türkler tarafından dünyaya tanıtılması önemli. O yüzden de sahip çıkmalıyız.
Evet.
Çünkü şey, hani maalesef artık unutulmaya yüz tuttu.
Yalnız Orta Asya, Kırgızlar'da, Kazaklar'da halen devam ediyor bu olay.
Onlar yapıyorlar, bayağı da becerikli yapıyorlar.
Evet.
Ondan sonra bizde de şey yaptı. Ben işte 99'dan beri hani üstüme vazife ya şey yaptım. Kendime dert edindim diye.
Şu başlıklar falan Orta Asya, Kırgız.
Ha bunlar Kırgız şeyleri, evet. Hı hı. Bunları da satın aldım.
Oraya gittiniz.
Gittim, bir de bizim bakıcı vardı Kırgız. Ona rica ettim. O şey yaptı. Alabilirsiniz.
Nasip olursa bu sene Asya'ya doğru bir gitmeyi düşünüyorum ben de.
He. O
Azerbaycan üzerinden şöyle çıkayım diyor.
turlar var.
Yok, ben ferdi olarak gideceğim.
Ne, arabayla mı?
Öyle turu sevmiyorum. Turlar kendi kafalarına göre istediği yerlere götürüyorlar.
Ha doğru.
Bazı yerlere giremiyorsunuz.
Size göre. Ha. Bir sizin istemediğiniz yeri mecburen görüyorsunuz.
Evet.
Vakit harcıyorsunuz. Neyle? O kendi arabanızla mı gideceksiniz? Nasıl gideceksiniz?
Yok yok. Sırt çantası.
Uçağa bin. Ha. Uçağa bin git.
Aslında fikrim İran üzerinden İsfahan, Tebriz, o bölgeden Azerbaycan'a, Hazar'dan gemi geçiyor şeye, Kazak'a.
Ha.
Kazak, Kırgız, Özbek, nasipse aklımızda öyle bir şeyler var.
Evet.
Hatta ve hatta imkan ve fırsatlar doğarsa bile Tac Mahal'e kadar çıkmayı düşünüyorum. Oradan Tayland, Vietnam.
Evet. Güzel. Güzel bir rota. Bunlar da benim şapkalarım. Takın giyin kafanıza.
Kalpak türü bir şey o. İçli dışı, yani bunda şey yok, dikiş yok.
Şeyleri
Bu yok, kuzu.
keçi mi? Koyun yünü.
Tabii arkanızda var ya, saf kuzu yünü bunlar.
Evet.
Şey ve de şey hani boya yok, hayvanın kendi rengi bu.
Evet, belli oluyor.
Bunlar şu boyalı da onlar da hayvanın kendi doğal rengi.
Evet.
Satıldı da bir tane şapka. Onun yerine
Ne zamandan beri bununla meşgul oluyorsunuz?
99'da bir başladım. O gün bugün işte keçeye devam. Ben de şapka takayım bari. Konsepte uygun olsun. Mesela bu kasket.
Evet.
Şöyle. Bunlar reversible. Yani tersi de giyilebilir. Tersini de giyebilirsiniz. Keçe çok doğal bir malzeme. Yün ve sabun. Hani yün kazağı sıcak suya atarsınız da küçülür ya.
Evet.
Yapılan işlem o.
Bir şekilde kaş yapayım derken.
Hani yün kazağı sıcak suya atarsınız küçülür ya.
Evet.
Yapılan işlem o. Yün kazağı sıcak suya attığınızda küçülür, daralır. Şey yapar, keçeleşir derler, keçeleştir. Ve eski haline gelmez.
Hiç bunları yapıp da bir serginiz veya dışarıya açılma gibi bir şeyiniz oldu mu?
Tabii sergim oluyor. Geçen Aralık'ta bir sergi açtım. Benim eşim çölyak hastası.
Hmm, biliyorum.
Çölyak hastalığı biliyorsunuz. Çölyak Derneği Başkanı. Dernek yararına bir sergi açtım. Geliri Çölyak Derneği'ne bağışlamak üzere. Epey satıldı. Da hani tabii bana bir para gelmedi. Derneğe gitti hepsi bağış. Ondan sonra işte yani yılda bir kere, eskiden çok yapardım. Da şimdi yılda bir kere yapıyorum artık, çok fazla üstüne varmıyorum, şey yapmıyorum. İşte öğrenci yetiştiriyorum falan. İşte gelen giden insanlar şey yapıyorlar.
Satın alıyorlar falan. O bakımdan iyi oluyor.
Gençlerde bu konuya eğilim var mı, ilgi var mı?
Gençler epey ilgili. Yani bir kere farklı bir şey. Hani yün ve sabun. Yünle sabunu sıkıştırıyorsunuz. Her şeyi yapıyorsunuz. İşte şapka, tablo, çanta, şal, terlik, çarık, her şey yapılabiliyor. Ama bir resim yap, boya, yağlı boya, sulu boya resim yap, bir tek resim, tablo olur o. Başka bir şey olmaz.
Evet.
Ama keçenin sonsuz şeyi var. Alanı var yani.
Farklı alternatiflerde kullanabiliyorsunuz.
Ha, ha. Bir de sağlıklı bir şey. Yani vay cam ya üflerdim, elimi ayağımı kestim. Vitrayda yaparken oramı buramı parçaladım. Yağlı boya, sulu boya yaparken üstümü boyadım. O tiner beni rahatsız etti falan gibi derdi yok. Su ve sabun işte bu kadar.
Az sermayeyle bir ürün elde edebiliyorsun.
Bir de doğal. Ha. Doğal bir de malzeme. O bakımdan çok sağlıklı. O bakımdan insanlar şey yapıyor, hevesleniyorlar. Yapımı da kolay. Yani bir tane şapka yapıp gidiyorsunuz bir günde. 1000 liraya falan satıyorum bunları ben. 1000 liraya bir şapka yapıyorsunuz. Yani ben öyle şeyimde 500 lira. O gün günlük şeyim 500 lira. 500 liraya bir şapka alıp gidiyorsunuz. Yani bir günde alıp bir tablo yapamazsınız mesela.
Evet.
Ya da bir günde bir cam üfleyemezsiniz. Ama bir tane şapka yapıp gidiyorsunuz.
Bir günlük emeğinizi kâra geçirebiliyorsunuz.
Ha. O bakımdan da iyi. İşte o hepsi alt alta koyunca çok tavsiye edilen bir şey. Ve de o yüzden de çok gelen öğrenen oluyor. Ben dediğim gibi 2005'ten itibaren atölye açtım. O zaman zarfı işte <clears throat> üniversitelerde de ders verdim. <clears throat> Ondan sonra o sayede o yüzden bayağı bir öğrenci yetiştirdim. Yoksa benim başladığım zaman işte 99 yılında Ankara'da keçe nedir diye sorsan bilen yoktu. En kabadayısı ha kepenek, çoban kepeneği derler.
Evet.
Başka bir şey bilmezlerdi. Ama işte ben epeyce efor sarf ettim işte bu zaman zarfında. Gençlere aktardım öyle bildiklerimi. O sayede büyük bir potansiyel oldu. Yani bir hani birikim oldu. Keçe nedir diye sorduğunuzda bayağı bilen insan var artık. İşte böyle.
Benim çocukluğumda ben bilirim her şehirde dediğiniz gibi o kepenekler veya yere serilecek halı tarzında o eski usulle yani dört kişi veya beş kişiyle yuvarlayarak, ezerek, yuvarlayarak, ezerek öyle bir üretim yaparlar.
Tabii. Ha ha.
Ben çocukluğumdan onu biliyorum.
Bak mesela seccade.
Bak bu seccadelerin özelliği, keçenin özelliği şu. Keçenin üzerinden yılan gezemez. Yılan gezmez. Akrep gezmez.
Bak ben daha yeni duyuyorum bunu.
Gezemez. O yüzden hani seccade isen namaz kıl. Hani yılan geldi bilmem ne gitti falan filan diye bir şey garanti yani şey.
Tereddütü yok ya.
Ha. Çünkü şeyde hani askerlikte de var da tankçı mı ne askerlikte neydi?
Tankçıydım ben de.
Tankçıydı. Bilirsin tankın en hassas yeri karın altı, kule üstü ve bir yer daha.
Palet zincirlerin olduğu bölge.
Ha zincirli. Karın altı, işte mesela yılanda akrepte de öyle. Karın altı en hassas yeri. Sırtı şeydir, serttir. Kıllar, tüyler neyse bir şeyler. Ama karın altı yumuşacıktır. Orada hafif bir deri vardır. Sert bir şey yok. O hafif deri olduğu için <clears throat> hayvan işte bu keçe üstünde yürüyünce huylanıyor, gıdıklanıyor.
<laughs>
O yüzden gelmiyor yılan mesela gelmiyor. Yılanın derisi bilirsin, alt derisi şeydir, incedir, üst deri serttir.
Kademe kademe böyle şey kalıyor, sert kalıyor.
Ha. Yani üstü serttir, altı yumuşacıktır. Hani şey, o, hani kabuğu attığı zaman görünür o. O yumuşak olduğundan şeyi derisi şey yapıyor, rahatsız ediyor onu, batıyor, dalıyor falan. Onun için şeye gelmiyor. <clears throat> Neydi adı? Keçe yaygı deriz yani. Keçe yaygının üzerine gelmiyor. O bakımdan da şey çok faydalı.
Akrebin sakıncası ne? O neden?
Akrep'te de aynı. Onda da aynı.
O da onun da vücut yapısı ondan mı?
Altı evet. Altı da onun yumuşak. Akrebin de yumuşak. Dış kabuğu serttir de altı yumuşacıktır. O bakımdan akrep de gelmez.
Şimdi birdenbire muhabbete daldık.
Heh.
İsminizi bilmiyoruz.
Benim adım Yaşar Cengiz Çınar.
Yaşar Cengiz Çınar.
Çınar, evet.
Eski öğretim görevlisi, emekli, keçeyle vaktini geçiren bir sanatsal arkadaşımız diyelim yani.
Evet. Evet, evet, evet. Evet, evet, evet.
Ben bu videoyu cezaevinden ayrı size mahsus tek bir video yapabilir miyim?
Lütfen.
Müsaadenizi
Bana gönderin hatta ben de yayınlayayım YouTube kanalımda.
tamam.
Ben de yayınlayayım. Adınızı vererek şey yaparak, kullanarak.
Not alabilirseniz
Ben şimdi alacağım ha.
onu
Kartımı da takdim edeceğim size. Ondan sonra şey, ama şey iyi fikir. Ben oralarda 6 sene bulundum. Büyükelçilikte ben ticaret müşaviriydim Özbekistan'da. Özbekistan işte Taşkent'ten başlarsanız tura iyi olur. Taşkent'e gittiğiniz, Taşkent, zaten Özbekistan çok büyük biliyorsunuz.
Hiva'sı var, Semerkant'ı var, Buhara'sı var, bilmem nesi var.
Yüz ölçüm olarak büyük.
Hem bir de şeyde yakında şey var. Hiva şey, Yese var, Yese.
Hı,
Batı Türkistan. Yese denen ilçe var. O Hacı Ahmet Yesevi var ya.
evet.
Hoca Ahmet Yesevi'nin de doğduğu yer. Taşkent'e çok yakın. Yani ben o zamanlar şeyde işte çalışıyorken Türkiye'den heyetler gelirdi. Almatı'ya değil de Taşkent'e inerlerdi. Biz araba falan kiralar onları gönderirdik şeye, Yese'ye. 50 kilometreydi. Ama Almatı'dan bir 500-600 kilometre falandı. O yüzden insanlar Taşkent'e, siz de öyle. Taşkent'e gidince bir taksi kiralayın, Yese'ye gidin gelin. Kazakistan hemen zaten bitişik, çok yakın.
Evet.
30 kilometre Kazakistan.
Giden arkadaşlardan da zaten duyduğum kadarıyla Kazak Kırgız'da pek bir şey bulamazsın ama Özbek'e gidersen epey bir vaktini harca diyorlar.
Çeşit evet, orada şey çok. Yani gezecek yer çok. Dediğim gibi bir sürü yer var mesela işte Taşkent öyle büyük, zengin bir yer. <clears throat> Diğer iller de öyle, eyaletler de öyle. Hani vaktiniz olsa da Aral Denizi'ne falan gitseniz Aral Denizi diye bir şey kalmadı tabii. Kurudu, çürüdü falan.
Evet.
Çok bir dünya çevre felaketi içinde battı gitti şimdi. Hani oraları gezmenizi tavsiye ederim.
Valla nasip hevesleniyoruz.
İnşallah.
Bir amacımız da var. Hani gerçekleştirebilirsek çok iyi. Zaten aklen diyorum ölmeden şunları bir yapayım.
Ha.
Yani hep niyetim Güney Kore'ye, Osaka'ya, oradan Vladivostok'a geçip o Transvilya şeyi var ya treni Sibirya.
Ha. Ha, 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 ha. Transsibirya var.
Ha, onu Petersburg'a kadar yaşayabilmek.
Çok güzel. Çok güzel.
Yani niyet amaç o. Ama ömrümüz, imkanlarımız yeter mi onu bilmiyorum.
E işte. Gençlik de var maşallah. Yaş kaç?
Yaş 61.
Ama iyi. Ben 72. Yani şey, ben de siz yaştayken deli deli dünyayı gezerdim. Hafta sonu evde olmazdım. Yani sabahleyin kalkar Konya'ya giderdim şeye. Alacahöyük'e bilmem ne tarihi yerleri falan giderdim. İyi bir şey yani. Ama tabii o bir şeyi Orta Asya turu bir seneyi alır. Hani arkadan ben Güneydoğu Asya diye şey yaparsanız biraz zorlanırsınız. Bizi kanlanmıştı belki. Allah evet. Yani biz çırpınıyoruz tabii canım. Biz de uğraşıyoruz. Allah üstüne olsun. Biz çırpınıyoruz. Yok olmasın diyoruz.
Hayır, ben öğrendim. Bak yaş 72 oldu, senden büyüğüm, öğrendim. Ne yapacağım biliyor musun? Gideceğim bir leblebinin kısmı hu hu diyeceğim. Ne olur ne olur ne olur. Ne askerlik, ne askerlik oldu. İşte bu kadar. Evet. Evet. Yoksa hani bir tane Alman savaş pilotu İkinci Dünya Savaşı'nda uçak düşüyor Balkanlarda bir yere. Adam pilot paraşütle iniyor aşağıya. Düşüyor bir ormanın içine. Kafa göz tabii yarılıyor ağaçlardan bilmem nelerden. Yarı ölü düşüyor. Şansına düşüyor, demin sizin çocukların şeyi gibi. Şansına düşüyor bir Tatar koloninin içine. Tatarlar bunu alıyorlar. Bir güzel hani koyunların don yağı, kuyruk yağı, kuyruk yağı bir güzel sıvıyorlar. Bütün, ama adam ölü, yarı ölü. Her yeri sıvıyorlar. Sonra keçeyle her yerini sarıyorlar. 2 gün sonra adam diriliyor. Keçe çok iyi bir yalıtkan. Yani hani kumaşlardaki gibi atkı ve çözgü yok. Atkı ve çözgü olmadığı için şu gözenekler yok. Kanallar yok. Su, hava, ışık, ses hiçbir şey geçmiyor. O bakımdan çok sağlıklı. Adam kendi vücut ısısıyla ve o don yağının şeyiyle, yani o da çok faydalı bir yağ. Doğal malzeme. 2 günde iyileşiyor. Ve o gün bugün adam gidiyor Avrupa, Almanya memleketine Bauhaus diye bir akım yaratıyor. Mimar, iç mimar falan filan ve her eserinde bir keçe kullanıyor. Hani şey olmuş, ne derler hani o kendini kurtaran bir şey yok. Keçe. Bir şeyinde, eserin bir sergisinde mesela kenara keçeden ceket koyuyor. Bir taraf bir şeyde keçeden atkı koyuyor falan. Yani keçe çok sağlıklı bir şey. Şimdi ben o yüzden şey yapıyorum, çok da satıyorum. Keçeden kuşak yapıyorum. Hiç yani sıcak tutuyor değil. Kendi vücut ısınız çok daha faydalı.
Hapsediyoruz onun içine.
Çoban niye kışın yazın kepenekle geziyor? Yazın güneş geçmiyor. Kışın soğuk girmiyor. Kendi vücut ısısı. Onun için tavsiye ederim. Ben yapıp satıyorum. Çok da alan oluyor. Mesela dün aldılar şey, kadıncağızın diz kapağında, şu diz altında varmış. Hemen şeyle bunlar ölçüyle yapıyorum ben. Bir tane altı şöyle sarıyorsun ve onunla yatıyorsun. Hadi gel şimdi seni bir camcıyla tanıştırayım. Şimdi benim bitti gerçi ama nasıl bir daha gelirsin ona.
Nasipse geleceğim.
Gelince şey yaparız.
Saat kaç araları burada bulunuyorsunuz?
Saat 11'den bir ararsan, telefon edersen garanti olur yani.
Tamam.
Çünkü her zaman olmayabiliyoruz. Burası da cam atölyesi.
Şunları bir alayım abi.
Gel. Ne haber ya? Yok, hoş geldiniz. Bayramın mübarek olsun.
Siz de.
Sen Ankara'da mıydın?
Efendim?
Burada mıydın?
Yok, yeni de bugün geldim.
Nereye gittin?
Kayseri, ora bura her yere gittim işte öyle.
Gel, iyi. Gel.
Merhaba.
Merhabalar, kolay gelsin.
Geldiniz. Sağ olun.
Fatih Usta'da üfleme cam yapıyor.
Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben gidiyorum.
Ben Tanju.
Nereye gidiyorsun? Tanju Bey görüşürüz.
Sizin görüşürüz abi.
Dur kardeşim.
Çok teşekkür ederim. Çay için, muhabbet için sağ olasınız.
Bekliyorum. Tamam.